Dostlar merhabalar. Bana gelen mailler, istekler, telefonlar, mesajlar. Dostlar diyorlar ki bağlamanın bakımını nasıl yapabiliriz? Tel değiştikten sonra neye önem verebiliriz? Neye dikkat etmemiz lazım gibi sorular veriyorlar. Dediğim gibi öncelikle bağlamamızı tellerini söktükten sonra kapağımızın temizliği, perdelerimiz arasındaki toz, kir, pisleri alınması önem, çok çok önem gösterdiğim noktalardan bir tanesi bu. Evet dostlar, bir şey daha izah etmek istiyorum. Böyle videoların çoğalması için benim YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Çünkü bunun devamı gelecek. Bağlamayı biz beraber yapacağız. <laughs> Ona emin olun. Çok videolar çekilecek. Ama tabi abone olursanız, arz taleplerinizi oluşturursanız ben de o arz talepler üzerine çalışmalar yapacağım. Emin olun sizin için hayatınızı, yani belki dağın başında yaşamı süren bir insana kolaylık sağlayacağım. Bir teknikleri göstereceğim. Buradaki teknikteki amaç, alıyoruz elimize bezimizi güzelce, az sonra göreceksiniz farkını. Aynı şeyde perdelerimizin aralarındaki o izleri, pisleri, genelde tırnaklarımızda bıraktığımız, gerçekten tırnak yoluyla bıraktığımız tozları, onları alıyoruz şu an. Bu genel bakımı çok önemlidir. Evet, şu an görüldüğü gibi tertemiz oldu. Merhaba dostlar, ben Murat Göçüm. Her türlü müzik aleti tamiratı yapılır. Gerçekten takip etmek istiyorsanız, ulaşmak istiyorsanız kanalımızdaki linke tıklayın yeterli.